Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski hesabı, eski hesabım Muhammed Lucky olan hesabımı bu- bayağı bir kastım ve on beş bin, on beş bin dört yüz kupaya kadar çıkarttım arkadaşlar. Bunlar sizin sayenizde oldu. Cidden size çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizden Allah razı olsun. O küçücük hesap şimdi büyük bir hesap oldu sizin sayenizde. Cidden çok teşekkür ederim. Ne muradınız varsa versin. Bir tane büyük kutu açacağım arkadaşlar. Sizce şey çıkar mı karakter? Kaç haftadır çıkmıyor. Kaç aydır çıkmıyor. Vallahi açtım. Sizin şansınıza güvenerek açtım gençler. Aa, Yıldız Sprout'un aksesuarı çıktı be. Olsun gençler, bir şey olmaz. Şurada böyle bir tane büyük kutu var, onu açacağım gençler. kırklık bir tane de şey var, merak etmeyin. Yani sizin sayenizde değil olsun. Sprout aksesuar zaten bekliyordum, iyi oldu. Hazır Sprout aksesuar çıkmışken o zaman görevini de yapalım değil mi gençler? Bakalım. on iki düşman yok edeceğim. Bir saniye arkadaşlar, zilim çaldı da ben hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sprout'umu aldım. Ve görevlerimi yapmaya başlıyorum gençler. Biraz internet kasması yaşayacağım, doğru. Ama yapacak bir şeyim yok. Geldi babiş, banyo yapıyor. Aa gençler, atamadım, internet kastı. Kusurlarıma bakmayın. Neyse, şöyle bir taktik deneyeceğim. Olur mu? Oldu vallahi. Ha, gol attılar ya. Olsun gençler, ben sabrımı sonuna kadar koruyan biriyim. Yani öyle ufacık bir şeyde küfür etmeyen biriyim, merak etmeyin. Öbürleri gibi değilim yani. Bazı insanlar oynarken sinirlenince çok küfür ediyorlar. Ben öyle biri değilim. Öyle kişileri beni öyle kişilere benzetenler var. İşte yani çok ayıp. Sadece internet kasması sorunu yaşıyorum birazcık, o kadar. Normalde Arkadaşlar tamam. Şuradan bir iki bin canımı bastım gençler. Aksesuar çıkartmıştık ya hani. Tamam, bir gol de biz attık. Bu arada sizin emeğiniz sayesinde buraya kadar geldim. Cidden çok teşekkür ederim. İlk YouTube'a başladığım zaman aklıma siz gelmiştiniz zaten. Ama muhabbetinden çekeceğim. Gerçek yüzümü göstermek cidden istemiyorum. Zaten aranızda bazı, bazı tanıyanlar falan zaten vardır beni. Olsun ama ileride belki ikinci golümüzü attık bu arada. Ama belki ileride cidden yüzümü göstererek de şey yapabilirim size. Cidden Allah sizden razı olsun. Hepinizden gençler. Sizin sayenizde buralara kadar geldim cidden. Hepinizi buradan öpüyorum. Allah son anda aldım gençler. Şaka maka son anda aldım. Aga. Atamadım. Ne işte öldürdük birini gençler, sıkıntı yok. Ben gençler ben bir ulti kasacağım. Onlar kalelerini bir kapatayım. Bir ulti kastım. Kastım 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 kastım. Hadi be gençler, dondurdular beni. Aslında atarlar da atmıyorlar bilerekten ya. Bizimkiler. Bu arada gençler bu oyunda tek amaç sadece kaleyi kapatmak değil. Bu oyunun bir sürü amacı var. Bu, bu oyunu bilmeyenler olabilir aranızda ama çoğunlukla bu oyun artık popüler oldu. Yani herkes oynuyor. Bilmeyen olmayacağına eminim ama olsun, ben yine de söyleyeyim. Zor bir oyun ama kastıkça ilerledikçe cidden çok gurur duyacağınız bir oyun.
Topu mu aldın gene ayağına? Topu mu aldın? Bırak topu bakayım ayağından.
Attım gençler, gördüğünüz gibi. İlk golümüzü attım. Çok güzeldi. Hop, şöyle bize vurmasına engel. Tamam. Bunu da aldım gençler. Şuradan canımı da bastım. Bir saniye gençler. Heh, tamam. Tamam gençler, kazandık.
Muhammed nerede?
Buradayım.
Geç bakayım.
Tamam.
Geç. Yıkan onu.
Geçiyorum.